Evet, bu soruda A B yolu uzunluğunu A, B C yolu uzunluğunu A, C D yolu uzunluğunu A, A D yol uzunluğunu da B olarak ifade edelim. Sorumuz motosiklet herhangi bir yönde ilerlediğinde en fazla on sekiz dakikada B noktasında oluyor. Evet, en fazla olduğu için B noktasına en fazla sürede gelmesi gerektiğini şu şekilde ifade edeceğiz. iki, on sekiz dakikada B noktasından ikinci kez geçiyor. Birinci kez geçtiğini şu yönde ilerlersek birinci kez, bir de tam tur atarsak ikinci kez geçmiş olur. Bu en fazla olur. Hızımızın V olduğunu düşünelim. Tam bir tur üç A artı B'dir. Bir tur attığında üç A artı B kadar yol alacak. Birinci kez de B artı iki A kadar yol alacak B noktasına gelene kadar. B artı iki A. Bir de üstüne bu noktadan sonra bir tam tur daha atacak ki ikinci kez B noktasında olsun. Yani üç A artı B kadar daha yol alacak. Yani beş A artı iki B'lik yol alacak. Bu on sekiz dakikaymış. Bu bir. C noktasından da en az kırk dört dakikada beşinci kez geçtiğine göre. En az dediğimiz için C noktasından en az, o zaman A noktası, C noktasından en az, birinci kez en az da iki A kadar yol alır geçtiğimiz zaman. Bir de beşinci kez geçtiğine göre dört kez tam tur atması lazım. C'ye geldikten sonra A noktasından C'ye gelene kadar iki A kadar yol alacak en az. Bir de dört tur daha atarsa beşinci turda C noktasına gelecektir. dört tur, bir tur üç A artı B ise dört tur dört ile çarpacak olursak on iki A artı dört B'dir. iki A'ya on iki A artı dört B ilave edecek olursak yani on dört A artı dört B, bu ise kırk dört dakikada gerçekleşiyormuş. Aynı hızdan bahsediyoruz. Aynı V hızından. Buradan V'ler birbirine eşitse beş A artı iki B bölü on sekiz, o da eşittir on dört A artı dört B bölü kırk dörttür. ikiye böldüğümüz zaman yirmi iki, ikiye böldüğümüz zaman da dokuzdur. İçler dışlar çarpımı dokuz ile on dördü çarpacağız. yüz yirmi altı A artı dokuz ile dört çarptık otuz altı B. yirmi iki ile beşi çarparsak yüz on B, yüz on A artı yirmi iki ile ikiyi çarparsak kırk dört B olacaktır. otuz altı B'yi diğer tarafa atarsak sekiz B kalacak. yüz yirmi altı A'dan yüz on A'yı çıkartırsak da on altı A olacaktır. Buradan da B değerimiz iki A'ya eşittir. B değerimiz iki A'ya eşittir. Evet, sorumuz şu. D noktasından en fazla x dakikada, en az da y dakikada sekiz, sekizinci kez geçtiğine göre. Evet, D noktası burasıdır. B yerine iki A yazdığım zaman en fazla, bakın şu yönde dönerse en fazla olur. Çünkü üç A kadar gidecek.
üç A kadar gidecek. Artı sekizinci kez geçtiği için o zaman bir tam tur B yerine iki A yazacak olursak iki A, üç A daha bir tam tur beş A'dır. üç A kadar D noktasına kadar gidecek. Çünkü buradan gelirse en fazla üç A, D noktasına buradan gelirse de iki A olacak. En fazla için bakıyoruz ilk önce arkadaşlar. En fazla için üç A gelecek, artı yedi tur daha atacak. Bir tur. Bir tur beş A ise yedi tur yedi kere beş otuz beş A'dır. otuz beş A'dır. Ee, X dakikada, evet zaman nedir? Zamanda X dakika. Hızımız yine V. Bu en az olması gerek, en fazla olması gereken süre. En az olması gereken süresi V eşittir. Hızımız V. En az içinde sekizinci kez geçeceği en az süreyi de şöyle ifade ediyoruz. D noktasından en az sekizinci kez geçmesi için önce en az yolu kullanacağız. iki A kadar yolu kullanacağız. Artı yedi kez daha tur atacağız bu şekilde. yedi kez daha tur atarsak sekizinci kez D noktasından en az sürede geçmiş olur. yedi tur, her bir tur beş A ise yedi tur otuz beş A'dır. En az da Y dakikada geçecekmiş. Bu da Y'ye eşit. Düzenlersek otuz beş A, üç A daha otuz sekiz A bölü X. En az sürede otuz yedi A bölü X'tir. Evet, X eksi Y nedir? Ee, soruda verilen. X eksi Y nedir? Evet, V'yi de bulmaya çalışalım arkadaşlar. V'yi de şu şekilde yazacağız. B yerine iki A yazdığımız zaman iki kere iki dört A, beş A daha dokuz A bölü on sekiz çıkacak. dokuzlar sadeleşirse V dediğimiz değer A bölü iki çıkacaktır. O zaman V yerine A bölü iki yazacak olursak ve buradan da A bölü iki yazıp içler dışlar çarpımı yapacağız. V dediğimiz A bölü ikidir. A'lar sadeleşirse X değerimiz iki ile otuz sekizin çarpımı yetmiş altı. Burada Y yazacaktık tabii ki. A'lar sadeleşirse içler dışlar çarpımı yapacak olursak Y değerimiz de iki çarpı otuz yediden yetmiş dört çıkacaktır. Evet, soruda X'ten Y çıkartılması isteniliyor. Bu yetmiş altıdan yetmiş dördü çıkartırsak da sonuç iki kalacaktır. Cevap da E şıkkıdır.